Selamlar kardeşim, nasılsın, umarım iyisindir. Bakıyorsun sağa sola abi hiçbir şey yok. Growtopia ekranı bile yok. Harbiden yok. Ne yapacağız bu videoda? Bu videoda bir tane yayının kesitlerini oluşturdum parça parça ama efsane bir şey oldu harbiden. Minimum 1 BGL hostluyorum, stabil 5 BGL hostluyorum, bir tane 10 BGL açıyorum. Yani bayağı güzel betler var. Şu anki güncel linkimizi buradan söyleyeceğim. Birlik win 21, Banyers 22, Birlik win 23 diye devam ediyor bu şekilde. Eğer şikayetin veya hoster olmak istiyorsan da birlik.cs'nin yazabilirsin. Takım efsane ilerliyor. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi seyirler efendim. Contracting gas diyor, gel bakalım. Açalım. 0 at reis. Of. 3 de en sıkıntısı ya. Neyse. İyi bari.
Yeah. I needed to hear that shit. Text and I feel the distance.
Var mı daha?
I look around at peers that surround me, these niggas tripping.
Tamam. O tamam.
I like when money makes a difference, but don't make you different. Started realizing a couple places I could take it. I want to get back to when I was that kid in the basement. I want to take it deeper than money and influence a generation that's lacking the patience.
Of. Müthiş.
I've been dealing with my dad, speaking of lack man, getting back to basics.
Sanat. Soyunuyor kardeşimiz.
When he put the bottle down, girl, that nigga's amazing. Well, fuck it, we had a couple Coronas. We might have wrote a white paper, just something to hold us.
Of.
You in a couple of moments.
Of. Ne yapıyorum ya?
We should hash it out like a couple of grown-ups.
4'te 4.
You a flower child, beautiful child, I'm in your zone.
Hadi lan bir 5.
Looking like from the 70s on your own.
Ah. Aha.
My mother is 66, and her favorite line that hit me with is who the fuck and then disappear when I'm bored.
Belki geleceğim mi? Hadi bir şey söyle.
But girl, what qualities was I looking for before?
Okey. Açtım.
Who you settling for?
Ya.
Who better for you than the boy, huh?
Of. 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 Ne yaptım? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım ben? Of. Of dur. Evet. Dur. Dur ya, Allah kahretmesin. Hadi. Always B2 açıyorum. Tamam.
And leverage. When I got summer on Michael Kors debit, a week flex and I never forget it.
Şimdi 1-0 daha yok. 2'ye de 1 atma yok.
Cause that night I did, she start telling me wrong.
Güzel. Rahatız ya. Var mı daha?
That was just negative me to feed off Galleria.
Yok herhalde.
A Beverly where I discovered Bria completely.
Of, 5 geldi. 5 geldi. Açtım.
Now she engaged to be married. What's the rush on commitment?
Tamam. 0 atma, 0 atma. Ne atarsan at.
Going through this shit.
8.
Remember I talk in the parking lot of the Ritz, girl. I felt like we had it all planned out. I guess I fucked up the vision.
Allah kahretmesin ya. Of be.
Decisions. When you find out how I'm feeling, I just hope I'm forgiven.
Of be. Harbiden of be.
You don't want this love anymore. I'm open, it's more, but girl, was I looking for before?
Ulan var ya. Heyecanlandım lan. Heyecanlandım lan. Al 900.
Who you settling better for you than the boy, huh?
10 BGL tek bette paylıyoruz anasını ya. Çok kötü oldu bu. Tamam. Sormuyorum artık ya. Kanka yok, benim şansım bitmeye başladı ya. Açtım yine. Kanka bu adam tokatlamaya başladı ya.
Allah Allah. Allah Allah. Çok kötü ya. Çok kötü. 9'a 0 attı. Yani önce bir winliyorduk da o 5 BGL'de patladık işte. O 5 BGL'de patladık. Belliydi sanki. Evet, okey. Oha kanka, oha kanka. Oğlum oha lan. Lan harbi oha.
I needed to hear this shit.
5 BGL'de lose.
I hate when you submissive.
2'de 0, 2'de 0, 3'te 0.
Aggressive when I feel the distance. I look around at peers that surround me, these niggas tripping.
Aha gelmiş eleman da. Al.
I like when money makes a difference, but don't make you different.
Sen git aradan kayna.
Started realizing a couple places I could take it.
Yok ben go olamayacağım seninle. Tamam şu adamın üçünü de geri verelim. Tamam şimdi atsın bir bakalım. Tamam mı devam mı? Bir şey söyle de. Tamam. Şu gelsene tekli 25 basacağım. 25 1'e mi basacaksın? La 1-1 devam edek azıcık. Last 5 deme ya. 1-1 girek. Ya 20 olsun ya 30. Stop 1 gir. Ya 5 atma oğlum ya. 5 açtım. 0 atma ne atarsan at lütfen artık.
I needed to hear this shit.
<laughs> Ya oğlum böyle dedikçe de 8 atıyor ya bu adam, kafayı yedirtecek bana.
Aggressive when we're texting, I feel the distance. I look around at peers that surround me, these niggas tripping.
Allah'ım ya.
I like when money makes a difference, but don't make you different.
Belli ya.
Started realizing I could take it.
3 daha. Kanka 50 fazla attın galiba.
You out, I'm in your zone.
Atsana geri.
He's on your own, my mother is 66, and her favorite line to hit me with is who the fuck be 70 and alone.
Of of sağ ol. Oğlum 7 zarardayım. Gitme devam edek.
I don't even know what disappear when I'm bored, but girl, what qualities was I looking for before?
Last 5 sonra çıkacağım. Of. Baba hadi ya. Stabil 5 ne ya? <laughs> Kafayı yiyeceğim ha. Açıyorum yine. Kanka 0 mı atma artık ya. Lütfen. 2 3. Ya. Sakin ol baba. Sakin ol baba. Ah. Tamam. Devam 5. Hadi bakalım atacak mı daha? Ya o son 5 deme ya. 10 BGL 1'e sonra 15 1'e. Gireceğiz mi? 10 BGL 1'e. Ne diyorsun? Ha? Açar mıyız? İstersen açalım. Açıyorum belki. Açtık bakalım. Güzel. <laughs> Kolaydı. Hayatımda kazandığım en kolay 10 BGL. Al. 10 gel tekrar. Stabil girek. 5. Save sok diyor. Sokuyorum save'i de o sıkıntı çıkmasın. 3.
Of. Harikasın. 750. Heh, tamam. Bu mu? Dur dur dur. Dur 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 dur. TP var. TP var. Ondan ne avradını 15 FGL TP yiyorduk az kalsın. <gasps> Oğlum bu ne? Bu ne? TP vardı. Of. Of. 200. Evet. Bir de TP yeseydik bayağı sağlam bir ders olacaktı. Allah'tan yemedik. Sadece aksiyon olarak kaldı. Artık senin de hoşuna gittiyse bunları canlı tanık etmek istiyorsan çoğu akşam yayındayız. Seni de beklerim. Onun dışında eğer ki video hoşuna gittiyse like atıp yorumlara güzel bir şey yazar mısın? Benim motivasyonumun bu olduğunu biliyorsun. Ve Selen 3 Lagatio World'ünde de 8 DL var. Onu da gidip al, tamam mı? Sonraki yayında etkinlikte görüşelim. Hoşça kal. Bay bay.
What's up? Been a minute since we kicked it. You've been caught up.